Şimdi yaptığınızdan çabuk yıkın bu köprüyü. Herkes görsün, anlasın ki bu menzilde ölmek var. Lakin dönmek yok.
Hazır! Ya Allah! Ya Bismillah! Ateş!
Paşalar, Macar bizim usule aşinadır. Öyle kolay düşman değildir. Eğer biz tedbirimizi hakkıyla almazsak, o vakit bizim usulümüz de bizi alt etmeye kalkabilir. Biz öyle bir hamle yapmalıyız ki düşman bizim biz olduğumuzu unutmalı.
Hünkârım, benim bu hususta bazı tasavvurlarım var. Biz her zaman merkez cenahı sabit tutup sağ ve sol cenahlardan taarruz edip bir çember içinde saldırırız düşmana. Lakin eğer Macar bunu sezer ve bu çemberin içine girmezse bu hamle tamamlanmaz. Ben derim ki merkezde yapacağımız ricata ilaveten sağ ya da sol cenahlardan birini daha geri çekelim. Ki düşman bunun gerçek bir bozgun olduğunu zannetsin ve istediğimiz mevkiye kadar gelsin.
Uygundur. O vakit şimdiki sual hangi cenahın geri çekileceğidir.
Hünkârım müsaadenizle. Benim birliğimin hareket kabiliyeti iyidir. Ben çekileyim.
Âlâ.
Savaş düzenini alacağız. Lakin onlar taarruz etmeden biz de taarruz etmeyeceğiz. Bırakalım düşman şöyle bir sersin elindekini önümüze. Taarruz başladığında merkez cenahtaki azapların hepsi topların önüne kadar ricat edecekler. Bu topların hepsi birbirine zincirle bağlı olacak. Zincirle bağlı olacak ki düşman buradan daha ileriye gidemesin. Daha sonra Bali Bey sahte ricatta bulunacak.
Ondan sonra Behram Paşa arkadan ilerlemeye başlayacak. Bali Bey buradan nehre kadar bir koridor açacak ki kaçabilsinler.
Neden müsaade edeceğiz kaçmalarına?
Eğer o geçit açılmazsa ölümüne savaşırlar. Bizim de zayiatımız artar. Hünkârım.
Uygundur. İbrahim Paşa, bu usule göre hazırlansın birlikler. Allah'ım sana sığınıyorum. Dualarımı kabul et. Bu genç, günahsız, imanlı yiğit kullarını koru. Rabbim rahmetini esirgeme üstümüzden. Yarın gün doğduğunda zafer için sürelim atlarımızı.